Ee, ismim Alişan Kuloğlu, Boğaziçi Üniversitesi Yaşam Boyu Eğitim Merkezi e, eğitim koordinatörü olarak görev yapıyorum. Bu arada e, kurumumun sosyal medya hesapları e, ve bunların reklamlarının çıkması ile ilgili çalışmalar benim sorumluluğumda yürüyor. E, ilk bu işe karar verdiğimizde yaklaşık dört sene öncesine götürdü beni e, konu. dört sene önce ne yapalım, nasıl yapalım, nereden başlayalım diye düşünürken e, Unicorn'la tanıştık. E, onlarla birlikte yola çıktık. Epey şeyi bize öğrettiler sağ olsunlar. Çok başarılı işlere imza attık. E, günümüze geldiğimizde e, yine e, bu süre zarfında önemli yeni gelişmelere de sahne olduğunu görüyoruz. Hem dijital dünyanın hem de bilişim dünyasının. Dijital dünyada karşılaştığımız soru ve sorunları e, hızlıca ilettiğimiz bir mecra olan Unico bize her konuda her türlü desteği başarıyla bugüne kadar verdi. Bundan sonra da ilişkilerimizin gelişerek devam edeceğini düşünüyoruz. E, tüm personeline şahsım ve kurum adına teşekkürlerimi sunuyorum. İyi günler.